Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nyan Cat Fly oynuyoruz. Ee, şöyle buna basalım. Oyunu ben de ilk defa sizinle beraber oynuyorum. Ondan dolayı nasıl bir oyun bilmiyorum ama şarkısı çok güzel. Bunun şarkısı gerçekten çok hoş ya. Şöyle birazcık sesini kısalım. Play diyelim. Ne yapıyoruz? Bunları yiyoruz galiba. Aynen, bunları yiyoruz. Hop. Onları yemeyeceğiz galiba. Çünkü farklı şeyleri yiyoruz. Oyun gittikçe zorlaşıyor anladığım kadarıyla. Ama şarkısı çok hoş ya harbiden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birkaç konudan bahsedeceğim. Ee, sizce Minecraft mı çekeyim daha fazla yoksa böyle oyunlar mı? Yani ben böyle oyunları daha çok seviyorum çünkü Minecraft artık gerçekten de bir velet oyununa dönüşüyor. Yaş ortalaması on olan çocukların Minecraft, aa gitti ya, bir kere yandık. Minecraft oynadığını görüyoruz. Yani bu gerçekten üzücü. Bu arada ikinci defa yandık. Ne kadar da mutsuz ya. Şu, yani Minecraft o kadar da kutsal bir oyun, oyun değil. Ama gittikçe yaş kitlesi gerçekten de düşüyor. Ve de bu da kötü bir şey. W W E iki K on beş çekeceğim. Şansıma bilgisayar konsolu görmüyor. Hep bir cunupluk var üstünde. Cunuk olmadığım halde. Burada değiş. Oo, bayağı zorlaştı. Artı hızlandık. Hayır. Oo, yanmadık. Şöyle ikisini birden alalım. Valla gözüm kamaştı. Aa, hızlandı biraz. Gözüm kamaştı arkadaşlar. Her an yanabilirim. Oo. Ee, kendim içerik üretmeye çalışıyorum. Diğer kanallardan bakmadan. Güzel oyunlar var. Onları bulmaya çalışıyorum. Yani hatam varsa affolun beyler. Affedin beyler. Bayanlar. Emek veriyorum ben de sonuçta burada yani. Hepimiz için. Yani ben bu işten para falan da kazanmıyorum. Çünkü daha çok küçüğüz. Yani a, ortamımız çok küçük. Toplasam burada yüz elli kişiyiz. Tabi o da az değil ama şu anki YouTube alemi gerçekten de çok büyük. Adamın dört videosu var, üç bin abone. Niye? Çünkü bir YouTuber'la video çekti. Öyle olunca da tabi otomatikman hoppala yine yandık. Yalnız bayağı bir hızlandı. Gözüm kamaşıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hop. Şarkı çok güzel ya.
Uuu, yandık yine be. Neyse. Bayağı bir çok açtı ve de öldük. Ne oldu? yedi bin altı yüz yirmi dokuz. Aa, bu kadar mıydı oyun? Ne, bu kadar mıydı? Bir el daha atalım arkadaşlar. Baksanıza başlarda çok yavaş ama altı bin yani dört bin falan geçince gözlerim bile kamaşıyor. Aslında bunu aldıkça hızlanıyor galiba. Nem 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 nem. Aa, fail. Evet arkadaşlar, oyuna odaklanıyorum. Ben çoğu oyuna odaklanıyorum. Ben ondan dolayı bazen sıkılıyorum. Yani bilmiyorum ya arkadaşlar ya. Al sana. Aa, yandık lan. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Nyan Cat Fly oynadık bugün. Güzel bir oyundu bence. Değişik bir oyundu. Google'a yazarsanız zaten bulursunuz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın.